Niye durduk? Nereye geldik?
İş yerine. Sürprizim var demiştim ya sana.
Ne alakası var bunun sürprizle?
Çok alakası var. İçeri girince görürsün. Hadi gel canım.
Ben girmem oraya.
Ya sürpriz diyorum. Lütfen.
Ender istemiyorum. Onlar beni iftirayla attılar buradan.
Unut şimdi eskiyi bir tanem. Ya sürprizi söylettirme bana. İsmi üstünde. Sürpriz. Gel sen. Ya hadi ya. Güven bana. Lütfen canım.
Yürü yürü.
Selamun aleyküm Tufan.
Aleykümselam. Vay Mehmet abi. Nerelerdesin? Aramıyorsun, sormuyorsun. Özlettin kendini ya.
Eyvallah Tufan'ım.
Merak ettik be abi. Mehmet abi dedik buradaki puşları ayıklayıp gönderdi. Sonra düğününü yaptı. Tersaneyi de terk etti gitti.
Ulan be Tufan, ulan be Tufan. Ne çene var oğlum sende ya? Kapıya kadar geldik, senin yüzünden içeri geç kalacağız ha. Yürü be baba.
Abi unutmadan. Nail abi dedi ki Mehmet gelince bana bir uğrasın dedi ya.
Tamam Tufan'ım, ben de ona uğrayacaktım zaten.
Baba hayırdır, ne işin var Nail'le?
Bir şey konuşacağım be abi. Hadi.
Selamun aleyküm.
Hayırlı olsun Nermin.
Teşekkür ederim.
Jale Hanım, sanırım Nermin'e bir özür borcunuz da var. Değil mi?
Haklısınız Ender Bey. Gerçekten çok çok özür dilerim Nermin. Nermin Hanım. <laughs> Şu iftira olayı. Umarım beni bağışlarsın.
Önemli değil. Sizin bir suçunuz yoktu zaten.
Devir teslim de bittiğine göre ben gidiyorum. <laughs> Size kolay gelsin. Çok işim var. Kolları sıvayıp size rakip bir iş yeri açmam lazım. Kolay gelsin çocuklar. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Nermin, canım. Ben dememiş miydim sana? Bak işte gerçek oldu. Bir gün kendi yerini açacağını söylemiştim.
Bugün niye hiç müşteri yok?
Ender Bey öyle istedi. Bugünün şerefine bir tek sana hizmet verilmesini istiyor.
Hizmet mi? Bana mı?
Evet, bugün herkes sana hizmet edecek canım.